Tarih boyunca Türklerde Dini İnanış serimizin bu haftaki konusu Maniheizm. Maniheizm içe kapanık bir din olup Mani tarafından kurulmuş evrensel karakterlere sahip bir inanç türüdür. üçüncü yüzyılda Babil'de ortaya çıkmıştır ve özellikle Kuzey Afrika'da çok yaygınlaşmıştır. Pek çok dinin özelliklerini içinde barındırması itibariyle sentetik özellikler taşımaktadır. Mani bizzat kendisi dinini yaymak için seyahatler yapıp kitaplar yazmıştır. Maniheizm dualist bir dindir. Dualist dinlerde ışık ve ateşin temsil ettiği iyilik ilkesi ve onun ordusu olan semavi ilahlar, karanlığın ve maddenin temsil ettiği kötülük ilkesi ve kötü ruhlara karşı daimi bir savaş içinde bulunuyordur. Bu savaşta Mani en ileri çarelere başvurarak insanı maddi şahsiyetinden vazgeçmeye çağırmaktadır. Bunun için de Dintar adı verilen seçme rahipler evlenmiyor, çocukları olmuyordu. Bu dinin amacı insanları kötülükten korumak ve kurtarmaktır. Dünya iyilik ve kötülük üzerine kurulmuştur. İnsanın ruhu iyiliği, cesedi ise kötülüğü temsil etmektedir. Mani dini İran'da yayıldıktan sonra Maveraünnehir'de de yayılmış, Peçenekler yardımıyla Bogomilizm adı altında varlığını devam ettirmiştir. Peçeneklerin daha Balkanlara gelmeden ve muhtemelen dokuzuncu yüzyılın nihayete ermesinden önce Amüderya Sirderya arasındaki ülkelerinde Mani dini ile temas kurdukları ve hatta bu dinin Denaveriye mezhebine girdikleri ve on birinci yüzyılda da Balkanlarda onun da Bogomilizm yolu ile tekrar temasa geçtikleri öne sürülmektedir. Denaveriye mezhebi sadece Peçeneklerin değil, öteki Türk zümrelerinin de üzerinde etkiler yaratmıştır. Maniheizmi resmi din olarak kabul eden ilk Türk devleti Uygurlardır. yedi yüz kırk beşte Göktürk Devleti'ni yıkıp Ötüken merkezli başkenti Ordu Balık şehri olan bir devlet kurdular. Devletin kurucusu ise Kutluk Bilge'ydi. O ölünce Moyençur Kağan olmuştur. Moyençur tarafından babası için diktirmiş olduğu Şineusu yazıtında gök yer emretti, gök tutuverdi ifadelerinden de anlaşılabileceği gibi bu dönemde Uygurlar gök tanrıya inanıyorlardı.
Çin'de Mani dininin ilk yayılışı Göktürklere tabi Toharistan Yabgusu'nun yedi yüz yirmide Çin'e gönderdiği Tanuça adlı astronomi alimi ve rahibi ile başlamıştır. Fakat bu dini Çin'e asıl götürenler Soğutlu tüccarlar olmuştur. Mani dini Uygurlar vasıtasıyla Çin'den Yukarı Asya'ya geri dönmüştür. Babasının ölümü üzerine Bögü Kağan başa geçmiş ve dikkatler Çin üzerine çevrilmiştir. Tibet hücumunun olduğu Çin'i kurtarmak için Pukuhueye'nin daveti üzerine Loyang şehrine giren Bögü Kağan, Türk kültür tarihi açısından önemli neticeler doğuracak olan Mani dinini yaymak üzere dört Mani rahibini de beraberinde getirmiş, büyük bir ihtimalle Soğutlu olan bu rahiplerden Mani dinini öğrenmiştir. Soğutça Karabalasagun kitabesinde bu durum şöyle anlatılmaktadır. Bu din muhteşem ve harikuladedir. Bununla birlikte onu kabul etmek ve ona riayet etmek gerekir. Onu iki üç defa dikkatle inceledim. Eskiden cahildim. Buda'ya şeytan diyordum. Şeytanı Buda olarak anıyordum. Şimdi gerçeği anladım. Artık sahte tanrılara itimat ve ibadet etmeyeceğim. Bunlar Kağan'ın bizatihi emir ve düşünceleridir. Bögü Kağan yedi yüz altmış ikide Loyang'a yaptığı sefer sonucu orada tanıştığı Mani rahiplerini dönüşte Karabalasagun'a getirmiştir. Turfan bölgesinde bulunan minyatürleri ve beyaz elbiseli rahiplerin portrelerini Pers minyatürlerine benzetmek mümkündür. Çünkü Mani rahipleri Pers'ten geldiklerinde dinleriyle birlikte resim tekniklerini de getirmiştir. Bögü Kağan yardımıyla yedi yüz altmış üçten itibaren Uygurların resmi dini Maniheizm oldu. Artık Maniheist Uygurlar ölümden sonra ruhun başka bir bedende vücut bulabileceğine inanıyordu. Yani reenkarnasyona. Tam da bu noktada Hindistan'daki Hinduların ve Maniheistlerin neden et yemediğine değinmek gerekir. Hiç dedenizi yediğinizi düşündünüz mü? Çok garip değil mi? Reenkarnasyona inanan bir toplum için bu bir ihtimaldir. Tam da bunun için et yemezler. Çünkü bir yıl evvel ölmüş olan babası veya dedesi bir dananın bedeninde dirilerek sofralarına getirilmiş olabilir. Uygurlar Gök Tanrı'yı bir kenara bırakmış, Ezrua Tanrı'ya Manastar Birza, bizi bağışla diye dua ediyorlardı.
Bögü Kağan'ın Maniheizmi neden kabul ettiği bilinmemekle beraber sadece fikir yürütülerek bir şeyler söylemek mümkündür. Kağan, Çinlilerden uzak durmak isteyip tercihini Soğutluların dininden yana kullanmıştır. Mani dininin kabulünün bir başka sebebi olarak da zamanında Çin'in bu dini yasaklamasına karşın Bögü Kağan'ın Çin hakimiyetinden çıkıp bağımsızlığını ilan etmek istemesini göstermektedir. Uygur kralının Maniheizmi desteklemesiyle Çin prensleri Maniheist tapınakların yapımına imkan veren yedi yüz altmış sekizdeki imparatorluk kararını kabul etmişlerdir. Ancak Mani dininin getirileri gitgide Uygurları tembelleştiriyor, rahatlık veriyordu. Pek çok kuralı Türk kültür ve kurallarına uymuyordu. Örneğin herkes gün içinde sadece akşamları yemek yemelidir. Suya kesin ve derin bir saygı göstermek şarttır. Süt katiyen içilmemeli, tereyağı kesinlikle yasaklanmalıdır. Bu dinin Türk kültürüne olumlu olumsuz pek çok yanı olmuştur. Kuralların bir kısmı Türklerin tarihine ve hayat tarzına ters düşmektedir. Özellikle fütuhat ruhunu katletmiş, törpülemiştir. Şehir hayatının cazibe ve rahatlığı Uygurları hapsetmiştir. Tüm bunlara ek olarak ise Uygurların bu sayede sonradan ilim, edebiyat, ticaret ve diğer sanatlardaki başarıları da bu dine girmeleriyle mümkün olmuştur. Ayrıca Orta Asya'ya yapılan arkeolojik seferler sonucunda Mani mezhebine ait Farsça, Soğutça, Türkçe ve Çince yazılmış bulunan eserler Avrupa alimlerine Mani'yi ilk defa Manilerin kendi ağzından öğrenme imkanı vermiştir. O zamana kadar Mani dini sadece Hristiyan ve İslam eserlerinden öğreniliyordu. Hakiki Pehlevi yazılarında daha açık ve açıklayıcı şekilde yazmaktadır. Aslında bu bize Uygur hükümdarlarının Mani dinini devlet dini yapmalarıyla Orta Asya'daki kitap sanatının sekizinci yüzyıldan itibaren gelişmeye başladığını gösterir. Bunların dışında Bögü Kağan Mani dinini resmi din yapmakla Zahangi Mani yani Manas'ın yansıması resmi ünvanını da almıştır. Yeni din vasıtasıyla Uygurlar yeni yazı stilleri de benimsemişlerdi. Her ne kadar Göktürk runik yazısını unutmadılar ise de dini metinlerin Soğud yazısıyla kaydediyor, hatta Soğud yazısını Uygur diline uyarlayınca Uygur yazısını oluşturuyorlardı.
Mani'yi kabul edenler üç türlü zaman belirledi. Geçmiş zaman ertmiş, şimdiki zaman közümen, gelecek zaman kelmedük. Mani dini bu prensipleri Budizmle karıştırmış ve Türkçe Budist kitaplarında yer almıştır. Mani ile ilgili yedi güzel eser mevcuttur. Eksangelian yani Büyük İncil, Hayat Serveti, Mektuplar, Sırlar Kitabı, Pragmatia, Kavan veya Diksler Kitabı ve Dualar. Metinler arasından en önemlisi Uastuaneft metnidir. Uygur alfabesiyle yazılmış bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Radolf tarafından yayınlanmıştır. Türkiye'de ise Şinasi Tekin tarafından yayınlanmıştır. Eser işi gücüler yani dinleyicilere yazılmıştır. Mani dininin kendine özgü sanatı vardır. Uygur resmi Türk tanınma sınırını aşıp Ön Asya ve Hind'e tesir etti. Müslüman memleketlerinde vücuda gelen minyatür mektepleri Orta Asya Uygur ve Eftalit resim sanatının öğrencisidir. Mani, Yakın Doğu geleneklerine meşhur bir ressam olarak da geçmiştir. Uygurların Berlin Dahlem Müzesi'nde Doğu Türkistan'dan getirilmiş freskler de görmekteyiz. Turuncu ve al kumaşlara bürünmüş bir şekilde sıralanırlar. Yüzlerinde ise kendi tabirleriyle Tanrı'da kutluğu bulmuş bir ifade mevcuttur. Kesinlikle şunu da belirtmek gerekir ki, Mani'yi kabul eden Türkler bu dini kendi prensiplerine göre yaşamışlardır. Örneğin dualist yapıya sahip olan tek tanrılı yaşamışlardır. Ayrıca Mani'yi Türklerin milli çalgısı kopuzun mucidi olarak görmüş, göstermiş ve onu milli bir kimliğe bürümüşlerdir.